Terazi burçlarının iki bin yirmi beş Ocak ayında neler bekliyor? Terazi burcunun açıkçası iki bin yirmi beş Ocak ayının adına baktığımız zaman terazi burçları tamam ilişki hayatlarına ve karşısındaki kişiye çok odaklandıkları bir sürecin içinden geçiyorlar. Kendilerine çok önem vermedikleri bir süreçten geçiyorlar. O yüzden benim YouTube kanalımdaki çekim gücü meditasyonunu düzenli olarak yapmanızı çok ciddi anlamda tavsiye ederim. Enerjiyi daha fazla kendinize doğru çekmelisiniz. Bunun yanında bir taraftan da e, ciddi anlamda daha çok enerjisi e, terazi burçlarının e, varsa çocukları ya da kendi ürettikleri, yarattıkları şeylerde çok daha fazla düşünüyor, alıyor, veriyor olabilirler. Bu e, Ocak ayı adına. E, ev konusuyla ilgili bazı e, bir şeyleri yerlerine oturtuyor ve iletişimle ilgili daha çok geliştiriyor olabilirler. Ama e, iş hayatında beraber çalıştıkları insanlarla ilgili bazı gerginlikleri olabilir, agresyonları olabilir. Ondan sonra ya da e, sağlıksal olarak ya da fiziksel olarak kendilerini böyle çok daha iyi hissetmiyor olabilirler. Ama önümüzdeki dönemde kesinlikle bunların hepsi çok daha iyi olacak, çok daha pozitif ve çok daha iyi bir noktaya doğru kesinlikle gidecek. Onu her şeyden önce söylemek istiyorum. Bunun yanında bir taraftan da terazi burçlarının devlet, mahkemeler, davalar, akademik konular, üniversiteler vesaire gibi bütün konularla ilgili çok iyi, çok pozitif bir döneme doğru gidiyorlar. İlahi kaynakla aralarındaki bağlantı son derece gelişiyor. Daha iyi bir noktaya doğru gidiyor. Bol bol meditasyon yapmaları, nefes çalışmaları yapmaları, yoga yapmaları ve dua etmelerini terazi burçlarına çok tavsiye ediyorum. İnanılmaz pozitif yönde fayda elde ederler. Bu ay Ocak ayı terazi burçları için ruhsal şifayı, ruhsal şifaya yönelin. Şubat ayından itibaren bu enerji çok daha fazla artacak ve çoğalacak. Çok mutlu olacaksınız.